Kapsam kavramını öğrendik ve bu kavramın temellerini kullanarak değişken gölgeleme gerçekleştireceğiz. Kapsam konusunun ne olduğu hakkında soru işaretleriniz varsa önceki kapsam videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Bilgisayar programlamada bir dış kapsamda bildirilen bir değişken, belirli bir kapsamda bildirilen bir değişkenle aynı ada sahip olduğunda değişken gölgeleme oluşur. Bir iç kapsam oluşturup bunu örnekle gösterelim. Örneğimizde gördüğünüz gibi iç kapsamda aynı adda bir değişkeni tekrar tanımladık ve yazdırdığımızda iç kapsamda onun değerini kullanmaya başladı. Hatta bu örneğimizde türünü de değiştirdik. Str türünde oluşturduk. Önceki tipimiz tam sayıydı. Peki içteki kapsamın dışına çıktığımızda derleyici hangi değeri yazdıracak? İçteki str değişkeni kapsam bitince sonlandırıldığı için tekrar tam sayı değerini yazdırdık. Bu kapsamda gelin bir gölgeleme daha yapalım. Şimdi yine türünü değiştirdik. Bu sefer değişken türümüz boolean oldu. Bu dersimizde gölgeleme konusuna değindik. Sonraki videoda görüşmek üzere. İşiniz rast gitsin.